Apple Watch'un şarjı.
Doğukan'la ev turu.
Hadi ev turu arkadaşlar. Aman Rivals ya. Her zaman katılıyoruz Minecraft Rivals'a. Biraz ev turu arkadaşlar.
Dur şurayı.
Kapat tamam, kapat.
Oda turu bu.
Oda turu.
Bu Enes 15-16'ya girecek birazdan. 16 yıllık arkadaşım. Kendisi 22 yaşında.
Merhaba, memnun oldum arkadaşlar.
Bu Kagiz. Ya hep bu tipi veriyor ya. Vlog çektik, adam sadece böyle yapıyor. Başka bir şey yok. Bu benim abi.
Hadi be.
Bu yatağım. Şöyle geniş bir yatak var arkadaşlar. 1,5 kişilik falan filan böyle.
Doğukan donun kalmış orada. Donun var, dikkat et.
<laughs> Donu çekme ya.
Donum mu var? <laughs> O benim değil falan. <laughs> Bu benim ikinci masam. Çekil lan. Allah Allah.
Ben sandım ben ikinci basım.
Bu ikinci masa. Burada işte...
Sweet'imi çaldı.
Hayır, sen bıraktın onu.
Sweet'imi çaldı. <laughs>
Burada işte defterdir vesaire vesaire. Bu da oda turu.